Herkese selam, ben Onur. SteelSeries Arctis üç kulaklık incelememden sonra sıkça sizlerden soru aldım. Bu sorulardan bir tanesi ve genelde temelde olanı, hangi kulaklığı almalıyım? Bütçeme göre, yani daha doğrusu fiyat performans olarak hangi kulaklığı tercih etmeliyim diye birçok soru geldi sizlerden. Cevap olarak genelde sizlere Logitech G dört yüz otuz iki olarak verdim. Bunu hani incelemeden, herhangi bir e, denemesini yapmadan vermiş oldum ama bunu yapmamdaki en büyük nedenlerden bir tanesi kağıt üstündeki verilerden dolayı. Şimdi ise artık canlı canlı kulaklığı inceleyecek, görecek ve ona göre karar vereceğiz. İlk önce gelelim G dört yüz otuz ikinin özelliklerine. Biraz önce de belirtmiştim sizlere kağıt üzerindeki veriler nedir? Bunlar, onlardan hemen başlayalım. İçerisindeki driver, yani sürücü, kulaklığın içerisinde sesi ileten sürücü. Arctis üçte, yani SteelSeries kulaklıkta bu sürücü kırk milimetre boyutunda ama Logitech G dört yüz otuz ikide ve daha önce incelemiş olduğum G altı yüz otuz beşte bu sürücünün boyutu elli milimetre boyutunda. Kağıt üzerindeki bir artı özellik de mikrofondan geliyor. Mikrofonu kardiyot, yani tek yönden sesi alan cinsten ve altı milimetrelik driver bulunuyor. G altı yüz otuz beşte de yine benzer özelliklerde bir mikrofon var. Eğer mikrofonun kalitesini merak ediyorsanız G altı yüz otuz beş incelememde görebilirsiniz. Orada detaylıca masa mikrofonla beraber bir karşılaştırma yaptım. Kalitesini sizlere göstermeye çalıştım. Kağıt üzerinde, yani aslında sitesine girdiğinizde karşınıza gelen verilerden sizlere sunabileceğim bunlar. Bundan sonraki kısım artık zaten donanıma, konfora, e, ne bileyim işte mikrofonun konumuna vesaire gibi şeylere geliyor. Şimdi ona gelelim artık. Kutunun içerisinde kitapçığıdır, işte yapışkanıdır vesaire gibi şeyler var. Onlar kutunun içerisinde duruyor. Bizim için önemli olan kısım şunlar. Ee, bir tane U S B ses kartı var. U S B ses kartı olmazsa G Hub'la, e, bunları konuşturamayacağız. Yani birbirleriyle iletişim kurduramayacağız ve standart bir kulaklık aslında olmuş olacak. Ne demek bu? Bunu tabii ki bir mobil telefona bağlayamıyor oluyorsunuz ama kendi ucunda zaten üç buçuk milimlik bir çıkış olduğu için mobil telefonda bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu da ne demek oluyor? yedi artı bir özelliğini tamamen kullanamıyor olacaksınız. Eğer yedi artı bir özelliğini kullanmak istiyorsanız bu minik ses kartına ihtiyacınız var. Bir diğer aparatımız da mikrofon ve kulaklık ayracı. üç buçuk milimlik gelen tek kabloyu ikiye ayırıyor. Şu şekilde göstereyim sizlere. Ee, tek bir girişi var dişi ve iki tane erkek jack çıkışı var. E, gaming notebooklarda veya desktoplarda, e, kullanmakta yarar var bunu tabii ki. Şu şekilde bağladıktan sonra, e, Kulaklık ve mikrofonunuzu ayırmış oluyorsunuz ki bilgisayarda aslında bunu çok da kullanmaya gerek yok. Zaten ses kartı yanında verilmiş. G-Hub'la kullanabilmek için bu ses kartını kullanmakta yarar var. Şimdi sırada kulaklığın konforu ve kulaklığın yapısı var. Dış görünüşü nasıl? Biraz ondan size bahsedeyim. G altı yüz otuz beş videomu inceleyenler varsa bilirler. Tabii ki yapı olarak, görüntü olarak benziyorlar ama ledler yok bunda. İşte ekstra yanda bulunan tuşlar yok. Sadece ses açma kapama var. Bunun dışında söyleyebileceğim görüntü olarak benziyorlar. Kalite olarak da çok bir farkı yok gibi. Tabii ki bu daha hafif bir kulaklık, onu söyleyebilirim. Bunun dışında e, kulaklık gizlenebilir bir yapıda değil. G altı yüz otuz beşte gizlenir bir yapıdaydı ama bunda şöyle açtığımızda açılmış modda oluyor mikrofonumuz. Kapattığımızda ise bu mikrofon e, kapanmış oluyor. Dediğim gibi gizlenebilir bir yapıda değil ama çok da kötü durmuyor. Herhangi bir rahatsızlık verecek bir durumda değil. G altı yüz otuz beşten diğer bir farkı pedleri e, sünger değil, yani nasıl diyeyim size, kumaş değil. Pedleri kumaş değil. Bu yüzden de yazın ya da yani kışın eğer çok terleyen bir insansanız kulaklarınız terleyebilir. Başınızda terleme, buralarda ıslanmalar olabilir. Yani bu da işte e, zamanla sizi rahatsız edebilir oyun süresince. E, oyun konforunuzu birazcık düşürebilir. Ben genellikle bu tarafı SteelSeries e, Arctis üçte de göreceksiniz zaten. Böyle fileli, hava alan, e, süngerimsi olan yapıları tercih ediyorum. Böyle suni deri tercih etmiyorum. Diğer tercih ettiğim ve özellikle dikkat etmeniz gereken bir şey var ki şu alan, şöyle size göstermeye çalışayım. Şu alan yuvarlak olmamalı. E, kulağınıza uyacak şekilde, yani böyle kulağınızı içine alacak şekilde bir boyutta olmalı. Neden? Kulağınıza alttan ve üstten baskı yapmaması lazım. Yuvarlak kulaklıklarda genelde böyle bir sıkıntı var. Benim eski kulaklığım da yine SteelSeries'in eski bir modeliydi ve yuvarlak bir pedliydi. Bu tür pedlerde kulağınıza herhangi bir baskı yapmıyor. Artı şuradaki tabii ki derinlik de önemli. Şu iç kısmında kulağınıza dokunmaması gerekiyor. Eğer yani deniyorsanız, eğer bir teknoloji mağazasına gidip de bir deneme yapıyorsanız kesinlikle buna dikkat edin. Ee, kulağınızın herhangi bir yerine dokunmaması, temas etmemesi sizin oyun performansınız açısından bayağı bir önemli olacak. Kulaklığa sabit bir kablo ile gelmiş G dört yüz otuz iki. G altı yüz otuz beşteki gibi değiştirilebilir kablolar yok. G altı yüz otuz beşte biliyorsunuz ki iki tane kablo ile geliyor. Bir tanesi U S B ve bir tanesi de üç buçuk milimlik mobil ve konsollarda kullanabilmek için olan kablo. Ee, G dört yüz otuz iki tabii ki giriş seviyesi olduğu için böyle bir özellik sunulmamış. Sabit bir kablosu var. Ucu üç buçuk milimlik. Bunu e, söylemiş olduğum aparatlarla dönüştürerek bilgisayarınıza bağlayabiliyorsunuz. Kablonun uzunluğu ise iki metre. Videoyu bitirmeden önce bir müzikle ve ardından da bir de oyun performansına bakıp ondan sonra bir değerlendirmek istiyorum.
G altı yüz otuz beşteki gibi oldukça güzel oturan bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim. G altı yüz otuz beşteki ağırlığı kesinlikle G dört yüz otuz ikide hissetmiyorum. Ee, daha rahat, hatta kafamda rahat olduğunu söyleyebilirim. Ee, tabii ki ondaki donanım ve özellikler bunda yok. O yüzden de bu biraz daha hafif. Ee, bence oldukça konforlu ve rahat. Tek dezavantajı ne derseniz, e, bu kulak kısmı, daha doğrusu kulaklığın çevresindeki petlerin sünger olmaması, bez olmaması. Bu olabilir. Bir müzik açacağım şimdi. Bir müzik, müzik performansına bakacağım. Nasıl bir performans verecek onu görmek istiyorum. Yani seslerin şu anda, e, G altı yüz otuz beşten bir tık düşük. E, ama SteelSeries Arctis üç ile kafa kafaya belki bir tık daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Kulağa gayet iyi geliyor, temiz geliyor. Tizler olsun, baslar olsun gayet güzel. Baslara özellikle bakmak istiyorum. Baslar G altı yüz otuz beşteki gibi vurmuyor. Onu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Hani, e, fiyat farkı nereden geliyor diye soracak olursanız, çünkü ciddi bir fiyat farkı var. Ses kalitesinde bir fark olduğunu düşünüyorum ben. G altı yüz otuz beş gibi böyle gümbür gümbür bir bas yok ama kesinlikle yeterli olduğunu düşünüyorum ben. Yani bir, e, negatif bir durum söz konusu değil. Her ne kadar bir oyuncu kulaklığı olsa da evde müzik dinlemek için de rahatlıkla kullanabileceğinizi söyleyebilirim. Aynı şey tabii ki film için de geçerli. Özellikle yedi artı bir özelliğinin olması, D T S özelliğinin olması filmlerde, sinemada, yani daha doğrusu dizi film izlerken bayağı bir keyif vereceğini düşünüyorum. Bir oyuncu kulaklığı incelemesinde tabii ki bir oyunla denemeden de olmaz. Bir de oyun üzerinde deneyelim bakalım nasıl bir artısı olacak bana. Onu da gördükten sonra yavaş yavaş incelememizi bitirebiliriz. Zula'da artık lisansım da onaylanmış, artık bir, e, e-sporcu lisansım var. E, onaydaydı, onay bitmiş. Sonunda beni de bir e-sporcu yapmışlar. Zula'ya da buradan teşekkür ediyorum. Şu anda, e, pilde oynadığım için birazcık kasıyor tabii ki oyun ama en azından ben sağdan soldan gelen sesleri duymaya çalışacağım. Onları almaya çalışacağım. Ah, kasmasam böyle rahat rahat vuracağım.
İki kişi.
Eh, bir bomba da geldi. Ya sesleri rahat duyuyorum şöyle, yani gelen seslerin nereden olduğunu. Hani baktığınızda oyun performansı açısından çok rahat yeterli. SteelSeries Arctis üçten herhangi bir eksik kalan yanı yok.
Üç kişi.
Ben vuruyordum be. Allah. Ulan bir karbon gelir mi dedim. Gelmedi. Şimdi videoya baktım, tabii ki siz o kasmaları <laughs> görmediniz ama ciddi derecede bir kasma vardı. Ee, bu arada hani hem bir oyuncu kulaklığı aslında e, tanıtımı olmasına rağmen bir de ikinci kanalım olacak yakın zamanda, tamamen Zula içeriklerine yönelik sadece Zula videolarını bulabileceğiniz bir e, kanal yayınlıyor olacağım. Yakın zamanda bunun duyurusunu yapıyor olacağım sizlere ve bu Logitech G dört yüz otuz iki ile çok güzel oyunlar oynayacağımı düşünüyorum. En çok incelemek istediğim ürünlerden bir tanesiydi G dört yüz otuz iki. Çünkü sizlere yorumlarda tavsiye ediyordum kağıt üstündeki verilerden dolayı ama bir türlü deneme fırsatı yakalayamamıştım. Logitech'e de teşekkür ediyorum G dört yüz otuz iki deneme fırsatı bana verdiği için. Giriş seviyesi ortası bile diyebilirim, yani ortaya yakın segmentte bence oldukça yeterli ve kullanışlı olacağını düşünüyorum. Eğer bu kulaklık hakkında da aklınıza takılan herhangi bir soru işareti olur, yani sormak istediğiniz bir şey olur, yorumlara yazın. Hızlıca size cevap vermeye çalışırım. Eğer bu inceleme videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.